Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mevsim Otel Apart'ın sahibi Murat Karadağ. Muğla Akyaka'da on altı yıllık on üç odalı bir butik oteliz. iki bin on yılı H M S'nin doğuşu benim otel programı başlangıcım oldu. Kara Düzen kendi hazırladığımız çizelgelerle rezervasyon almaya çalışırken online bir sistemle mükemmel bir şekilde otel yönetmeye başladık. H M S sayesinde hem yönetici hem otel sahibi olduğumu anladım. iki bin on yılından beri fikir alışverişlerimizle mükemmel bir program ortaya çıktı. Bugün kanallarla çalışıyorsam H M S sayesinde. Kanallarda doluluk, boşluk, fiyat takibi yapamadığımdan çalışmıyordum. H M S benim yerime yaptı, yükü üzerimden aldı. Bugün kanal yöneticisi sayesinde kanallarla çalışıyorum artık. Bu bizim için büyük bir kolaylık. H M S benim yerime yapıyor. Benim başka programlarla karşılaştırma şansım olmadı. Çünkü H M S, online sisteme geçişim H M S ile oldu. Diğer otelci arkadaşlarla konuştuğumuz zaman onların programında olmayanların benim programımda olduğunu gördüğüm zaman ne kadar mükemmel olduğunu anlıyorum. Bir otel yöneticisinin isteklerinin kat kat fazlası bulunmakta. Bu kadar mükemmellik kimse bekleyemez. Diğer otellere tavsiye etmek bir yana H M S otel programı olmadan otel yöneticiliği düşünemiyorum.